Herkese Tormali'nin yirmi dördüncü bölümünden merhabalar diyorum arkadaşlar. Şöyle bir yere inelim ve selamımızı tekrardan sizlere verelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Bizler deyiz arkadaşlar. Allah bugünlerimizi aratmasın diyorum. Mage serüvenimiz sıfırdan Mage serüvenimiz bomba bir şekilde ilerliyor buralarım. Sizleri fazla bekletmeden yirmi dördüncü bölüme geçelim diyorum ama geçmeden önce abone olup like atarsanız ve yorumlarda kendinizi belirtirseniz çok teşekkür ediyorum sizlere. yirmi dördüncü bölüme cümleten hoş geldiniz beyler. Değerli arkadaşlar, günümüze J R ile başladık. Videonun başında da bu J R'miz olacak. Şuradan arkadaşımıza yazımızı yazalım. Beyler partide iki tane warrior arkadaş var. Tavuklar var. Ellemeyin abicim. Ellemeyin, ben hepsini bir alayım. Tamam sen git hacı. Ben şuraya bir ice'ımı atayım hocam. Meteorumu, Nova'mı da atayım. Abi diğeri çok saçma sapan bir yere gitti ya. Çok saçma bir yere gitti ya. Abi parti bunları kesiyorken siz mageyseniz ve magenize güveniyorsanız, sağlam bir A P'niz varsa arkadaşlar, vuruş açısından söylüyorum, çok rahat kesersiniz. Tavuklar geldi mi acımayın abi. Benim gibi çekin. İster bir mage olun, ister iki mage olun, hiç fark etmez. Çekin, parçalayın hocam diyorum. Biz bir devayı görürüz diyelim inşallah. Partide iki tane warrior var. Diğerleri okçu. Bir asas olsaydı daha iyi olabilirdi diye tahmin ediyorum beyler. Tavuklarımızı keselim. Yarı canları gelmiştir bunların büyük bir ihtimal. Parti T V'lerle uğraşıyorken biz bayağı bir kolaylaştıralım arkadaşlar işlerini. Aynen. Yarı canları gelmiş hacı. Yarı canları gelmiş. üç tane daha var hocam tavuk. Yavaş gidiyoruz abi. Tavuklarda bu kadar zorlanmamaları lazımdı. Ya, çok yavaş kalıyoruz hocam. Neyse. Devam edelim beyler. Değerli arkadaşlar, devaya geldik. Şimdi seriden seriden ineceğiz. Ama ben de gitsem mi bilmiyorum. Bir undi gelse iyi olur. Benim bu J R içinde bir çarı toparlamam lazım böyle derken devaya yetiştik. Güzel oldu. Güzel oldu. Partide Warrior var. P K'ya kalacağız büyük bir ihtimal buralar. Ben ufaktan geride durmaya bir niyetliyim ama bir karşı takıma şöyle bir sağdan bir baksam mono ayağına hocam. Ben bir ilerleyeyim. Tamam. Karşı taraf o kadar sağlam gibi durmuyor abi. Bizim Warrior'lar iş yapar diye tahmin ediyorum. Tamam, bir bakalım arkadaşlar. Önemli yerleri göstermeye çalışacağım deyip ben oyuna konsantre olayım beyler. Adamı tutamadım. Anasını sattığımın yerinde skor yirmi dört yirmi üç oldu buralar. Lex'e yattı. Bu kötü oldu hocam. Bu kötü oldu. Aslında var ya, onlar mono alsa biz son anda mono alsak ama kill lazım. Abi şu mavzeri al, aldık kardeşim. Aldık kardeşim. Aldık. Şu arkadaş Warrior dayanır hocam. Priest'cim, Priest'cim. Priest'cim, Priest'cim ne yapıyorsun son saniyeler? Karnım ağrıyor artık. Yemin ediyorum gerim gerim gerildim ya. Gerim gerim gerildim ya. Kıl payı al, kıl payı al. Hadi abi bir tane adam alın. Mono'yu alın, E S C alacağım. Of.
Of. Yatın kalkın dua edin lan bana. Yemin ediyorum var ya iki tane adamı son anda kıl payı aldım. Vallahi billahi son anda kıl payı aldım ya. Hele şükür ya. Beyler vallahi var ya gerim gerim gerildiğim bir J R oldu. Kazandık, güzel, mutlu. Ama çok gerildim abi. Değerli arkadaşlar Ultima'da olduğum için yine bu sefer gene son vuruşu yapamadık. Ultimacığımıza alamadık amblemimizi ama olsun. İki tane fragımızı aldık. F T girmeden önce beyler iki tane güzel abi. Bunları sattığımız zaman da beş M falan ediyor kanka. F T'yi vınlarsak on beş M yapar. Abi J R'yi vınlarsak da yirmi M de oradan gelir. otuz beş kırk beş M civarında para. Abi hiç fena değil. Hiç fena değil. Bir on beş yirmi M normal koyuyorsunuz abi. Akşam F T'nizde falan günde elli M'yi doğrultuyorsunuz diyebilirim. Abi önemli. Önemli gerçekten. Hani Ultima da olsa boş geçmeyin. Benden size söylemesi beyler. Bunları da böyle koyalım. Bir F T'mize seriden koştur koştur gidelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar anca şimdi kayda girebildim. Kusura bakmayın. Partimiz çok sağlamdı beyler. Hemencecik bitirdik geldik ama birazcık zorlandık diyebilirim. Şimdi Deva'ya gideceğiz. Yazmayalım bir şeyinizi, biz basalım gidelim. İnşallah Deva'da kimse yoktur hocam. Deva'yı çatara çatara keser bitiririz. Ya eğer bu moblar çok zordu, aynı Deva'da kimse yok. Moblar çok zordu. Eğer humanlar ezikse gelmemişlerdir diyecektim ki diyecektim ki gördüm hocam. Ben hemen T P'ye çekileyim. T P'ye çekileyim. Ben biraz T P'de kalayım beyler. Aksiyonel bir durum olursa sizlere göstereceğim arkadaşlar. Beyler ben burada ufaktan ufaktan takıldım. Partimiz gayet güzel. Aklı başında, aklı selim bir şekilde yendi. Abi killerini falan da aldı ama karşı tarafa size şunu söyleyebilirim ki full okçulardı hocam. Monu keserek aldılar. Sadece bir kill verdik. O da bir tane okçu arkadaş vefat etti <laughs> sağ olsun. Sıkıntı değil, sadece bir kill verdik. Oradaki on beş killin hepsi hocam Monu'yu keserek aldılar ama en sonunda ufak bir baskınla beraber hallettik diyebilirim. Partinin eline koluna sağlık. Gidelim yeşilimizi alalım. Sizlerle de görüşelim beyler. Değerli arkadaşlar sabah J R'si vındı. Akşam J R'si de vın hocam. Gayet güzel diyebilirim. Bir blue gem, iki de silver gem. Sabahtan da bir black gem, bir de silver gem iki tane. Gayet güzel. Bunları alalım hocam. Birazdan P bir geçeceğiz P K atmak için diyelim. Üstümüz başımız her şeyimiz hazır mı? Hazır. Gayet güzel. Şimdi gidelim hocam. P K'mızı atalım. Dadından yenmez. Güzel bir mage ekibimiz bizi bekliyor P birde. Beyler P birde P ikide artık neredeyse nasıl yapacaksak T S'de konuşuyorlar arkadaşlar. Şimdi onlar kararlaştıracak. Bize de yazacaklar buradayız şuradayız diye. Ekip yavaş yavaş geliyor. J R'sinde olan var, farmında olan var. Onların toplanmasını bekliyoruz. Birazdan çıkacağız. İki parti olacağız veyahut da iki buçuk parti de olabilir. Belli olmaz. Mage online sayımız çok fazla olduğu için değişiklik gösterebilir. Biz de burada bekliyoruz hocam hangi partide olacağımızı. Neyse devam edelim. P K'da derken bizim partimiz geldi hocam. Gayet güzel diyebilirim. Partimiz fullenmiş. Tamam hocam. Biz ufaktan hazırlıklarımızı yapalım. P K'mıza başlayalım beyler.
Öne çeksene.
İç içe sola hazır ol.
Solda geliyorlar.
altmış yetmiş koş uzat. üç, iki, bir dur bas. on K C C'lerde.
L R yedim. Vur her şeyini. Süpersin. ikiye aldım.
dokuz
Z tek at, Z tek at, Z tek at. Alamadım şimdi aldım. At Z tek, Z tek at. Mana çekmen dönüyor. T P yapacaklar. Yürü Felotepe'ye doğru. Yürü Felotepe'ye doğru. Felotepe'ye doğru yürü. Bırak hatta bırak bırak. Bırak bırak hatta bırak. Toplasın. Kumarbaz var. Çite topluyor. üç, iki, bir. Çek mana. Vur altmış vur yetmiş çite. Vur. Aldım onu. Abi üç turda kesilmez bir parti ya. Hemen sol onların Felotepe'ye doğru çık benimle gel. Sağa doğru buradan hazır. üç, iki, bir. altmış, yetmiş uzat. Vur. Subside açsın S T R, D B Press'ler. Ben açtım. Vur her şeyini vur. Bu çok güzel. Z tek, Z tek, Z tek, Z tek, Z tek, Z tek, iç içe, Z tek. Çok güzel. Z tek'e devam et.
Geldi. Arka giriş geldi.
Arkaya giriş altmış, yetmiş, üç, iki, bir. Çek mana vur altmış vur yetmiş kafana. Çek mana vur altmış vur yetmiş. Aldım yok.
Aldım on K.
Yatmayacaksın. Bas bas bas. Bas her şeyini. Devam et. Z T G, Z T G devam et içinde. Al. Ben aldım, ben de aldım.
Aldım on K.
dokuz yüz altmış da aldım. Bas bas süpersin. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Jump potu bas. on katlar yok. Bak on katlar yok. Gel benimle. Koridordan ilerle, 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 ilerle. İlerle, ilerle.
Aynı yer.
Gördüm. Sola doğru devam et. Sola doğru devam et. Bekle, bekle. Sağ aldığını gördün mü? Bekle. Bahçeye mele geldi bize. Geri çık. Açtım oraya bir subside. Kafana altmış yetmiş uzat. üç, iki, bir bas. Aldım on. dokuz yüz altmış da aldım. Bas. Bas Z teklerine kadar vur. Z teklerine kadar vur. Leşo süperdi. İç içe kal. T P tamamını bahçeye koşacağız. Yürü devam et. Devam et. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma.
User joined your channel.
Hiçbir şey yapma. Yürü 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 yürü. Sağ altmışlar uzat. İçeriye üç, iki, bir. Tam ortaya ne varsa bas. Açtım subside. Bas ne varsa bas. Bitti görevler bitti. Bas. üç, iki, bir. Çek mana vur altmış vur yetmiş kafana. Aldım onu. Vur kafana. Vur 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 vur. Manalarını da çektik. Vur.
Aldım on. Oh. Vur vur yapıştır.
Aldım bir anda. Süpersin Z tek. Sola doğru, çite doğru. Çık geri yukarı. Tam şurada dur. Tam şurada dur. altmışlar aç ileriye bekle gene. Bekle. Gelme. altmış yetmiş önüne üç, iki, bir. Çek mana vur altmış vur yetmiş. altmış sadece altmış ileriye. Süpersin. Geri çık. yetmişlerle ileriye uzat. Vur. Aç subside koruma gelsin. Yan altmışlar da vur arkasından. on K aldım. Vur onlar da düşecek. Hemen geri çıktım boğul girişe. Beklemede kal. Dağınık dur. Dağınık dur. Dağınık dur. Gelecekler tekrar. Çık geri. Çık geri. Botman'a kaç. Botman'a kaç. Botman'a kaç. Hazır. Dön şimdi. altmışlar açık yürü. Açık yürüyorsun. üç, iki, bir. Vur. Aç subside. Aldım onu. İçine zıplayacaklar. Vur her şeyini. Vur on K aldım. Yan altmışlarına kadar vur. Yan altmışlarına kadar vur. Hemen geri çık.
İkinci onu aldım.
Botman'a staff atarak.
Değerli arkadaşlar, P K'mızı bitirdik. Gece F T'mizi de attık. Oradan da mavişimizi kıtladık bir güzel bir şekilde. Şimdi geldim bir de drakilerime gireyim dedim. Lanet şey çok uzun zamandır vermiyor hocam drop. Eğer bugün de bir de yarın da yine drop alamazsam peri almaktan vazgeçeceğim hocam. Çünkü periyi sırf Draki'ye girmek için alıyorum. Sırf başka hiçbir nedeni yok peri almamın. Köpüş alır yoluma devam ederim. Görevlerde bir sıkıntı yokmuş. Ben Draki'me gireyim hocam. Bir de üç tur bu çarla, üç turda Tormalin'le Draki'lerimizi bitirelim.
Drop alırsam sizlere göstereceğim. Eğer ekran açılmazsa bilin ki beyler hiçbir şekilde drop almadık diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar şu şeytanı da tokatladık. Abi hiçbir şey atmadı. üç turumuzu da bitirdik şu an Tormalin karakterimizde. Hiçbir şey alamadık hocam. Bir tane Magit Shell aldık, donluk. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Tavuğumuzu burada atalım. Devam edelim beyler. Bugünlük böyleymiş diyelim. Değerli arkadaşlar artık sona yavaş yavaş geliyoruz diyebilirim takılarımızda. Şimdi takılarımızda da demeyeyim daha doğrusu. Bir tane takımımız için söyleyeyim. Bir tane kristal bet, bir tane magi earring, bir tane kristal earring'i yüz kırk M'den bu arkadaşımızdan alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim beyler. Vatana millet hayırlı olsun diyelim. Abi çok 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 zamandır topluyorum bildiğiniz gibi beyler. Bunu da bankaya koyacağım. Şu amulet işi var da bunu alır mıyım? otuz M diyeyim kankam. Verirsen otuz M'den alırım. Vermezse de yapacak bir şey yok. beş tane vardı. altı tane oldu beyler. Şimdi şunları da gidelim bankamıza koyalım arkadaşlarım. Bunları da koyalım bankamıza güzel güzel. altı tane oldu. Kaldı üç tane hocam. Kaldı üç tane. Devam edelim beyler. Değerli arkadaşlar şimdi geldik bir kristal earring'imizi daha almaya. Sparks arkadaşımızdan kristal earring'i alacağız. İlk defa elli M'den alacağım diyebilirim hocam. Çünkü geçen videoda otuz, otuz beş M'den almıştık. Bu sefer elli M'den alıyoruz. Hocamıza da söyledik yani en başta vermiyordu da ya gel etme dedim, şunu elli M'den ver dedim, bitsin gitsin. elli M'den anlaştık arkadaşımızla. Hayırlı uğurlu olsun diyelim hocam. Teşekkür ediyoruz buradan kendisine. Devam edelim beyler. Beyler pazarcı arkadaşımız videomuza destek çıkma niyetiyle bize bilekken veriyor hocam. beş adet bunları kıracağız mı satacağız mı ne yapacağız bir yazalım hocam ama kırarız diye tahmin ediyorum. Bir bakalım kırdır ne çıkarsa. Tamam hacım. Tamam kıralım abi. Gidelim. Gidelim şimdi seriden şu beş tane bileği de kıralım. Umarım güzel bir şey alırız. üç tane de kendisi kıracakmış. Abi bizim gemlerde pek bir şansımız yok. Bakmayın geçen sefer böyle bastık bir tane green gem'den aldık Murki'yi ama bu sefer atmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü benim hiç şansım yok hocam. Benim artı altılarda şansım var, artı sekizlerde şansım var. yedide de hiç şansım yok upgrade konusunda. Onu da söyleyeyim. Artı yedi basamıyorum ama artı altı ile artı sekizi rahat basıyorum. Hadi bakalım ilkini ilkini bus ver bari derken ağaç S C hocam. Bir ağaç S C yazamıyoruz da ya. ikiyi kıralım abi. At bir şey be. Unik munik ne atarsan at. Güzel bir içerik olsun derken bus bile vermiyor anasını satayım. Ağaç S C veriyor kanka ya. Kafayı yersin. <laughs> Hadi bakayım oğlum. Bu sefer bir şey ver kardom. Bu sefer bir şey ver. Haydi. Rogi'ye shell attı. İki tane ağaç S C, bir tane Rogi'ye shell göğüslük.
Aa, hocam şansımız yok ya. Şansımız yok. Ya Black Gem'den hocam sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların hepsi şans ya. Ben Black Gem'de kırdırıyorken Silver bu sattı. Güzel. Bir tane bu silver. Black Gem'de kırdırıyorken aynı hissediyorum. Silver'da kırdırıyorken aynı hissediyorum. Çünkü hepsi tamamen şansa bağlı hocam. Hepsi tamamen şansa bağlı. Yine bu sattı hocam. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Trade atalım arkadaşımıza, verelim itemleri. Bu buslar senin hocam. Shell de senin. Ağaç S C'ler de senin. Hayrını gör diyelim. Almadı. Almadı hocam. Niye almadın hocam? E olmaz böyle ya. Aa, olmaz hacım. Olmaz ki kardeşim. Neyse. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Gerçekten sağ olsun, var olsun. Kıramadık. Geleni alacaksınız arkadaşlar. Hediye hediyedir. Ne bileyim hani böyle şeyler güzel hocam. Knight Online'da hani birbirinize hediye etmek gayet güzel bir şeydir. Atla deve değil sonuçta ama düşünmek yeter. İyi niyet yeter diyebilirim sizler için. İyi niyet her zaman güzeldir arkadaşlar. Videodan arkadaşımıza çok selam söylüyoruz. Kendisine iyi baksın. Videoya desteğinden içinde, desteği için de çok teşekkür ediyoruz beyler. Değerli arkadaşlar şimdi bu Evil'de olsun, Draki'de olsun biriktirdiğimiz çer çöp şeller, kırdırmalıklar vesaire vesaire. Bayağı bir birikmişti değerli arkadaşlar. Buradan da bugünkü etkinlik hasılatını görebilirsiniz. Mükemmel iş çıkarttık diyebilirim. Beyler geldik bunları kırdırmaya. Ben bunları bir seri seri arkadaşıma ilerleyeyim böyle kırdırayım. Oradan gelecek ne bileyim atmıyor genelde bir şey biliyorum ama artık D C Pre'nin de sonlarına doğru geldik ya hocam. Kırdıralım bakalım neler verecek, neler yapacak. Şunu da kırdıralım hocam. Haydi refinet attı. Of çok güzel oldu bu. Abi çok güzel oldu. dört refinet çok iyi abi. Gerçekten çok iyi bak ya. Neyse ben bunları kırdırayım beyler. Devam edelim. Son bölümde görüşürüz sizlerle. Beyler bir tane daha refinet aldım. Toplam refinetimiz beş. Onları da buraya buya atalım. Onu da göstermiyorum çünkü bir tane attı arkadaşlar. Şöyle üç beş tane bir şey sallasaydı gösterirdim. Bir de şunların fiyatlarına bakalım. Güzel. on bir M'yi buradan tıkladık. En azından bir şeye yaradı diyebilirim. O kadar Drake'ye girdik. Hiçbir şey atmasa da shell attı aldık. Değerli arkadaşlar şimdi alışveriş zamanı diyebilirim. Hazır D C Premium bitmesine çok çok az bir süre kaldı. Bütün ihtiyaçlarımı da halletmem lazım. Bankamdaki son on sekiz M'mi de aldım hocam. Şimdi ne yapacağız? Etkinlik gelirlerimizi de satacağız seriden. Seriden beyler. Burada şunları şunları bir çekelim. Ben şu hatta sarı tokenleri de maviye dönüştüreyim. Dönüştürmeye gerek olur mu bilmiyorum daha doğrusu. Neyse ben gideyim şunları bir satayım hocam. Uyguna çok güzel bir şekilde şey gördüm. Patos Glaive gördüm. Onu almaya gideceğiz birazdan diyeyim. Patos Glaive'i alıyorken görüşürüz arkadaşlar sizlerle. Ben şunları seriden bir buycu arkadaşlara dağıtayım beyler. Vallahi beyler bu ay çok fazla item çektik. Yemin ediyorum aldığım her parayla böyle elimden geldiğince item almaya çalışıyorum. Çünkü parayı nakitte tuttuğum zaman direkt şuradan Patos'u çekeceğim. yetmiş dokuz M'den hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Şuna bir bakayım. Tamam, sıkıntı yok hocam. Patos'u çekelim biz. Aldığım her parayı hocam nakitte değil de ne bileyim itemde tutmayı seviyorum. İstediğim kadar itemden zarar edeyim, problem değil. Maşallah be. Abi var ya üç, beş, yedi, iki tane kristal earring kaldı. Onları da ayarladık mı artı ikileyeceğiz. Güzel. Nakitte tutmuyor, nakitte tutmuyorum parayı çünkü upgrade yaparım, parayı batırırım diye korkuyorum hocam. İşin aslı bu diyelim. Devam edelim beyler. Değerli arkadaşlar, boss vaktiydi, bir boss avına çıkalım dedik arkadaşımızla beraber de ben burada bir dragon tut gördüm. Bunu bir tek başıma şu an kesmeye çalışıyorum. Ya belki bir şey atar diye beklentim yok ama bakalım. <laughs> Allah kahretmesin. Bari bir tane buz ver be kardeşim ya. O kadar mana yaktık biz burada ya. Beyler burada artı bir Akara Kristal Earring'i klandan bizim Yılmaz abimize satıverdik. Onda da varmış Akara Kristal Earring artı bir topluyormuş. Biz de ona verelim dedik. Biz kristalleri nasıl olsa ikileyeceğiz dedik. Onda kalsın dedik hocam. Onları da bir kırsın. Belki içinden bir şey atar, drop murop çıkar. Kırdırırsa, eğer alırsa yarı yarıya paylaşırız diyelim. Devam edelim beyler. yüz altmış M'yi aldık koyduk kasamıza arkadaşlar. Şimdi gidelim kendimize bir takım daha itemlerimizi bakalım. Çarı yavaş yavaş toparlayalım beyler. Değerli arkadaşlar, ilk işimiz H P setimizi tamamlamak oldu. üç parça H P set alıyoruz kendimize. Çünkü iki parça zaten bizde vardı arkadaşlar. İkisinin H P'si basılı değil, birisinin basılı. otuz dokuz M'den aldık. Tanesini on üç M'ye getirdik. Güzel hocam. H P seti de ufak ufak diziyoruz. Şimdi benim almam gereken aklımda bir takım şeyler daha var. Birazdan onlara yönelmek istiyorum beyler. Gideyim şimdi o itemlerimi bulayım. Bu bölümde yetişir mi? Nakit desteğimiz birazcık azaldı, farkındayım ama D C Premium bitmesine de iki gün kaldı kanka. Ve iki gündür de oyuna hiç giremedim. Etkinliklerinden falan hiçbir şey alamadım diyebilirim sizlere. Şunlara H P'yi bir basalım hocam. Bir sonraki ayın hazırlıklarını ufak ufak bitirmek istiyorum. Çarı bir tık daha rahatlatmak istiyorum. H P setim önemli. Hem P K'da önemli oluyor hem de J R'lerde çok önemli oluyor beyler. J R'lerde dayanmıyor çar. Bu da bizim için çok büyük bir problem açıkçası. Tamam, bunu da H P'mizi bastık. Setimizi tamamladık diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Beyler şu an gece saat üç buçuk dört gibi G B iyice çakıldı arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere, açıkçası çakılması benim pek bir umurumda değil. Benim üstümdeki toplam bütün nakit parayla da buradan arkadaşlar en ucuza satılan geniyeleri topluyorum. Ya bir M iki M de olsa benim buradan bir karım çıkar. Şuradan bunu nasıl alırız? Şu etkinlikleri satalım, dönüştürelim, gidelim o geniyeyi de alalım hocam. Sonra biz bunları yarın falan satarız abi. Maksat üstümüzde nakit olmasın, itemde olsun. Kar da kardır. Yani beş tane alalım. beş M kar gelse bile, yani altı yedi M kar gelse bile bir tane mavi kutu F T'ye girdik deriz arkadaşlar en azından. Devam edelim, ben şu sonuncusunu da alayım.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
S S S.
Ya bin bir tane konuşulacak şey var da bizim konuşmalarımız hep havaya gidiyor. O yüzden hiç kendinizi yormayın.
Kesinlikle abi.
Değerli arkadaşlar, mavimizi aldık. Buradan da çıkışımızı yapalım. T S'den çıktık. Buradan da çıkalım. Ekibimize de çok teşekkür ediyoruz. Her zaman maviye oynuyor. Yemin ediyorum. Abi yeşil aldığımı, ya ne yeşil abi? Yeşil bile demek yasak partide. Size samimi söylüyorum. Çok manyak. Mavi banko hocam. Neyse devam edelim beyler. Artık ufaktan farma hazırlanmam lazım. Evilciğimiz bizi bekliyor arkadaşlar. Beyler partimiz biraz sıkıntıydı. O yüzden kaydı hiç açamadım. Kusura bakmayın. Şimdi son odaya geldik. Son odayı da bir temizleyebilirsek eğer umarım yetişiriz. Çünkü sabah J R'sinde humanlar çok güçlü oluyor hocam. Biz de kötü tıklıyoruz açıkçası. Son iki gündür sabah J R'leri hep loss oluyor hocam. Hiç kazanamıyoruz diyelim. Bir devayı görürsek orada sizlere tekrar kaydı açacağım beyler. Şu E S C'yi aldık hocam. Devaya gidiyoruz şu an. Hadi inşallah yetişiriz diyelim. Bir asas baksın. Sanırım bitti hocam. Sanırım yetişemedik. Aynen öyle. Yetişemedik hocam ya. Yapacak bir şey yok. Herkesin eline koluna sağlık diyelim. Yetişemedik hocam. Yani çünkü humanlar gerçekten çok sağlam oluyor. Arkadaşlar çarlarına item koyuyorlar. Helal olsun. Yani biz de koymaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Artık eskisi kadar ezik değiliz ama daha çok çarımıza koymamız gereken item var diyelim. Ve ufaktan ufaktan artık evin slotunun yolunu tutalım beyler. Değerli arkadaşlar merhabalar diyorum tekrardan. Sabah güne enerjik bir şekilde başlıyoruz ama her an enerjimiz düşebilir. Ramazan ayındayız. Allah işimize kolaylık versin diyorum. Evin slotunu kontrolünü yaptım. Sıkıntı yok hocam. Duratımı bastım. D C flashlarımı da şöyle alayım. Şunları da şuradan aradan çıkartalım. İlk slotu her zamanki gibi sizlerle beraber çatara çatara keselim beyler. Bakarsınız drop alırız. Bakarsınız alamayız. Ama sen şu skill statları bir ayarlayayım, devam edelim arkadaşlar. Beyler ben slotu topladım. Şimdi yavaş yavaş da kesimini gerçekleştiriyorum. Artık birazdan hepsi ölür diye tahmin ediyorum. Seriden seriden şunları birazcık daha çıkalım da çarı yatırırım diye çok korkuyorum ya. Şu yetmişi de vuralım. Bu sefer Tormalin'le geldik yine tekrar slota. Çünkü Tormalin'le çok daha rahat dönüyorum hocam. Şiyolar miyolar manyak iş yapıyor. Gelelim kutuları toplayalım. İlk turumuzu sizlerle beraber her zamanki gibi. Raptor ama düz. Olsun hocam. İlkinden drop almak ayrıcalıktır. Her zaman şans getirir diyelim. Çok güzel oldu. Sabah sabah temiz temiz kıtlamaya başladık diyelim. Herhalde slot açık. Devam edelim beyler. Değerli arkadaşlar ikinci turumuzdan da bir tane Vortex Bow alıyoruz. Onu da sizlere şöyle göstermek gerekirse diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Slot açık herhalde. Atıyor, hiç atmamasından atması daha iyidir. Dakikayı da gösterdik. Devam beyler. Değerli arkadaşlar düşen drop'u görüyorsunuzdur. X Raptor'umuzu aldık beyler. Henüz daha ilk saatin içindeyiz diyebilirim sizlere. Hemen baktım piyasasına da arkadaşlar kırk M'den şu an pazarda. Abi çok güzel oldu bu olay. Henüz daha ilk saatin içindeyiz beyler. Çok güzel diyelim.
Değerli arkadaşlar, bir tane daha besimizi koyduk cebimize, silahımız da yanmak üzere ama olsun diyelim, seriden seriden farmlamaya devam edelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, iki saatlik evil farmını artık noktalamak istiyorum. Ufaktan ufaktan da yoruldum zaten. İlk saatimiz çok güzeldi Evil'de gerçekten. İlk saatte elli M'ye yakın bir para kastık ama ondan sonraki saatte pek bir drop alamadık. İşe yarar bir drop alamadık diyebilirim. Beslerin dışında bir şart aldık. Başka da bir şey yok hocam zaten ama X-Raptor'la Raptor bizi kurtardı diyebilirim bu süreçte. üç tane de M S var hocam. Ben M S'lere de gireceğim birazdan. Eğer M S'lerden drop alırsam sizlere gösteririm. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu slot gerçekten düzgün farlanırsa, düzgün itemlerle dönülürse çok rahat çar dizdirir abi. Samimi söylüyorum, çar dizdirir arkadaşlar. Bu arada kamp, e, P bir, kamp ikideydik, bilginiz olsun. Değerli arkadaşlar, Evil Farm'ını bitirdim. Ufaktan bir Maradona ışınlandım. Benim S S'lere ihtiyacım vardı. dört M üç yüz otuz K'dan gördüm. Onları da hemencecik seri seri çekelim hocam. Çünkü biz H P setimizi de diziyoruz. Unda alıyorken canımız çok az oluyor. Özellikle etkinliklerde çok ayıp oluyor hocam. Bunları da böyle tamamlamış olalım diyelim. Çara yavaş yavaş ufak ufak kasmadan rahat bir şekilde item almamız lazım. Kontrollü ilerlememiz lazım hocam bizim. Öbür türlü başaramayız. Aldığımız parayı kırdırırsak, etkinlik gelirlerimizi satmak yerine, biriktirmek yerine, iteme yatırmak yerine anvilde, generatörde yersek yani gelemeyiz abi. Zaten kapanış videosu yakında gelecek, ilk ayımızın kapanış videosu. O zaman ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksınız arkadaşlar diyorum. Ben burada ufak ufak devam edeyim beyler. Değerli arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir beyler. Mage serüvenimiz bir sonraki bölümde artık sonuç odaklı olacak. Bir ayda neler yaptık bunları anlatacağız sizlere arkadaşlar. Şimdilik bu bölümü burada sonlandırmak istiyorum buralarım. Emeğimizin karşılığı için beğenip abone olmayı lütfen unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve D C Premium'umuzun bitmesine burada bir günlük bir süre kaldı. İki gündür oyuna hiç giremiyorum. Akşamları hiç müsait olamıyorum. Etkinliklerime falan giremiyorum. Oradan birazcık bir maddi olarak geride kalmışlığımız olabilir. Ama problem değil beyler, bu ayı verimli bir şekilde atlattık. Bir sonraki bölümde buralar değişik şeyler yapmak üzere yetiştirebilirsem, bu bölüme normalde yetiştirmek istiyordum ama yetiştiremedim. Bir sonraki bölümde farklı bir şeyler olacak diyebilirim. Magemiz daha güçlenecek, daha güzel işler yapacağız diyebilirim sizlere. Ama bu kadar info yeter diyorum ve yirmi dördüncü bölümü noktalıyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüze göre olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun beyler.